Ey iman edenler! Allah'ın dinine yardım edin, Allah da size yardım etsin ve ayaklarınızı din üzere sabit kılsın. Peki Allahu Teala ayaklarınızı din üzere sabit kıldığında ne olacak? İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillâhi efvâca. Göreceksiniz insanlar fevç fevç, kavim kavim İslam'a girecektir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fil kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala yüce kitabında şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ın dinine yardım edin, Allah da size yardım etsin ve ayaklarınızı din üzere sabit kılsın. Peki Allahu Teala ayaklarınızı din üzere sabit kıldığında ne olacak? İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillâhi efvâca. Göreceksiniz insanlar fevç fevç, kavim kavim İslam'a girecektir. Allahu Teala Müslümanlara yardım sözünü vermiştir. Peki bu yardım nasıl olacak? Ne zaman olacak? Allahu Teala'nın emirlerini amellerinde, yeryüzünde amellerinde uyguladığın zaman Allahu Teala size yardım edecektir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde, o cahiliye dönemi dediğimiz, daha peygamberlik verilmeden önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sürekli Hira mağarasına giderdi. Bizler günümüz şu andaki insanlar Hira mağarasını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gidip, gidip orada ibadet ettiğini biliyoruz sadece. Ve hacca gidenler bunu tavaf ediyorlar, görüyorlar o yeri. Halbuki oradaki o Hira mağarası dediğimiz yer iki dar, ta, iki dar olan bir taşın arasına girip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada kalıyordu sürekli. Peki neden? Bizler hiç kendimize sorduk mu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke toplumunda iken neden Mekke toplumundan kaçıp Hira mağarasına gidiyordu? Oraya sığınıyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke dönemindeki sistemin bozukluğundan dolayı Hira mağarasına kaçıyordu. Evet, sistemin kendisi bozuk ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buna dair bir çözüm arayışında ve çözüm bulamadığından dolayı çözümü nerede? Hira mağarasına kaçıp orada sürekli ibadet ederdi. Ki bu Hira mağarası ne zamana kadar devam etti? Belli bir süreye kadar.
Ondan sonra Allahu Teala nasıl yeryüzüne Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy gönderdi ve vahiden sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o mağaraya belki hayatında bir defa, iki defa veya üç defa gitmiştir. Artık Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde bir çözüm vardı. Ve o toplumun, o düzenin bozukluğuna karşılık İslami bir hayatı yeniden başlatmak için elinde bir şeyler vardı. Bu neydi? Allahu Teala'nın kelamı, kitabıydı. Değerli kardeşler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde vahiy geldikten sonra insanlara sürekli İslam'a davet ederdi. Ve İslam'ı bütün insanlara anlatırdı. Ve onu, yani etrafındaki sahabileri belli bir yerde Erkam bin Erkam'ın evinde ne yapıyordu? Onları kültürlendiriyordu. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün bozukluklara karşı çözümün kendisi ancak ve ancak İslam'dan olduğunu her zaman hatırlatmıştır. Ta bu süreç devam ettikten sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'de İslam'ı kurduktan sonra ve İslam ta günümüze kadar üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kadar İslam devletiyle yeryüzüne hükmedildi. Evet, günümüz olarak bugün yüz yıldır demokrasinin başa geldiği ve insanların ne hale getirdiğini hepimiz az çok biliyoruz. Evet, ayette belirttiğim gibi Allahu Teala'nın yardımı ne zaman olacaktır? Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını kendi amellerimizde gösterdiğimiz zaman Allahu Teala bizlere yardım edecektir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl mücadele verdiyse, nasıl davası için bütün fedakarlıkları ortaya koyduysa bizler de aynısını yapmamız lazım. O zaman Allahu Teala'nın insanlara, bütün Müslümanlara yardımını gönderecektir inşallah. Evet, bizler elimizden geldikçe İslami hayatı yeniden başlatmak için bütün cehdimizle buna karşılık ortaya koymamız lazım. Ve bütün fedakarlıkları yapmamız lazım. Ki bizim önderimiz, örnek aldığımız kişi kendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nasıl böyle bir metot kullandıysa bizler de aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam izinden gidip onun ve Allahu Teala'nın nasıl yeryüzündeyken daha ashab Radiyallahu anhum ve redu an. Allahu Teala onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Bizler de aynı şekilde ashabın yaptığı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davası için yaptığı fedakarlıkları yapmamız lazım. Ki o zaman Allahu Teala bize yardımını gönderir ve bizleri de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi Medine'de nasıl İslam'ı kurduysa bizler de tekrardan İslam'la şereflenelim.